Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Atina'ya bir ziyaret gerçekleştirdi biliyorsunuz. Orada Başbakan Mitsotakis'le bir görüşme yaptı ve bu görüşmede Türkiye-Yunanistan ilişkilerinin güçlendirilmesi ele alındı. Bu kapsamda on adaya, e, Yunan adasına Türk vatandaşlarının yedi gün vizesiz ziyaretlerinin olabileceği gündeme geldi. Bununla ilgili olarak çalışmalar başladı ve haliyle bu durum İzmirli turizmciler tarafından da memnuniyetle karşılandı.
Feribot seferlerine başlanmıştır.
Ege Turistik İşletmeler ve Konaklamalar Birliği Başkanı Mehmet İşler, aynı denizi paylaşan iki ayrı ülke olarak ve geleneklerinin de birbirine benzediğini söyleyerek Yunanistan adalarının Türk turistlere her zaman daha cazip geldiğini ifade etti. Fakat son zamanlarda Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye Schengen vizesi vermekte zorluk çıkardığını da vurgulayan İşler şu açıklamalarda bulundu.
Bu konu çok önemli çünkü zaten aynı deniz, aynı gökü paylaşıyoruz iki ayrı ülke olarak ve hemen hemen birçok geleneklerimiz de birbirine benziyor ve özellikle de Avrupa Birliği içerisinde olan Yunanistan'ın turizm konusundaki adaları zaten Türk misafirlere çok son derece çekici ve cazip geliyordu. Ama hepinizin bildiği gibi son zamanlarda Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye Schengen vizesi vermekteki zorluklarını biliyorduk ve gerçekten yurt dışına çıkmak isteyen iç pazar dediğimiz yerli turistin de yurt dışına çıkması engelleniyordu bu vize verilmemesinden dolayı. Bir kere bu e, Avrupa Birliği'ne açılma konusundaki Yunanistan'ın özellikle bunu yapması fevkalade iyi. İkincisi e, zaten Yunanistan'la olan ilişkilerimizde bir kardeşlik ve barışın daha çok kaynaşması açısından önemli. Üçüncüsü, iç pazar misafir yurt dışına özellikle vize alarak, vize alamadığı için çıkamadığından iç pazara kalıyordu. İç pazardaki maliyetlerimiz yüksek geliyor, fiyatlara yansıtıyorduk. Ve bu durumda tercih hakkını, tatil hakkını tercihini içeride kullanınca da yüksek fiyatlarla karşılaşıyordu. Yunanistan'ın şu andaki e, turizm masrafları, harcamaları bir iç pazar olarak bir yerli turistin Yunanistan'a gittiği zamanki harcamaları e, hemen hemen iç pazardaki bir tesise gitmekten daha düşük olacağı için bu aynı zamanda iç pazardaki misafirler için de turistler için de bir alternatif olacaktır. Yani kendi kaynaklarını iç pazarda kullanmak istemeyip de yurt dışına gitmek isteyenler daha az maliyetli bir destinasyon olarak adaları kullanacaktır. Bu da bizim vatandaşlarımızın lehine olan bir şeydir. Her ne kadar sektörün aleyhine olacak olsa da vatandaşlarımızın lehine olacak bir şeydir.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in altı Nisan'da İDO ile beraber Sığacık-Samos gemi seferlerinin başlayacağına yönelik açıklamasını da değerlendiren İşler, iki ülke arasındaki kültürel bağa dikkat çekti.
Osmanlı'dan beri Adalarla sürekli bir seyahat e, şeyimiz var, modelimiz vardı. Daha sonraları bunlar iki ülke arasındaki siyasi ve politik sebeplerden dolayı azalmıştı. Hele hele son zamanlarda da özellikle Avrupa Birliği'nden sonra da bu çok sıkı kontrolle neredeyse yok denecek kadar da azalıyordu. Ama tekrardan bu iki ülkenin kökten gelen kardeşliklerin yeşermesi ve Sayın Belediye Başkanımızın da Nisan'dan itibaren böyle bir e, etkinliğin, böyle bir turizm hareketliliğinin, böyle bir feribotla iki yakanın, iki adanın birleşmesiyle ilgili çabası takdire değerdir. Bizim inancımız şudur ki bu bir başlangıç olacaktır ve bütün yaz boyunca tüm Ege'deki adalardan aynı şekilde bu geçişkenlik sağlayacaktır.